Bugün ne mi göreceğiz? Kartezyen koordinat sistemi. Şimdi kartezyen koordinat sistemi esasında bazı uçak, gemi gibi hani yön belirleyemeyeceğimiz yerde yön belirtmeye acayip yarayan iki boyutlu bir sistem. Şimdi normalde üç boyutlu sistemi de oluşturulabilir. X, Y, Z düzleminde. Biz sadece iki boyutlu sistemde, yani sıralı ikili de deriz aynı zamanda buna. X ve Y sistemi üzerinde oluşturacağız kartezyen koordinat sistemi dedim ya. Bazen gemi, uçaklarda da buna benzer sistem kullanılır. Örnek veriyorum. Siz aracınızla gittiğinizde işte ya Hüseyin Bakkal nerede dediğinde işte git iki sokak sonra sola dön, ağacın oradan sağa dön diyebilir. Ama gemiyle seyahat ettiğinde ya ben işte e, Kıbrıs'a gideceğim, nereden, adam düz git sonra bakkalın oradan sağa dön diyemeyeceği için koordinat sistemin yön belirlemeye yarayan e, aynı zamanda e, sıralı ikili dediğimiz bir sistemdir. Şimdi bunda iki tane tam sayı doğrusu oluşur. Tam sayı doğrularımızdan birini dik olarak belirtiriz. Buna Y, diğer adı ordinat deriz. Bir diğeri de yatay olarak belirtilir. Buna da X deriz. Diğer adı apsis. Tam sayı doğrumuzu biliyorsunuz. Merkez sıfırda. Şuraya sıfır deriz. Sıfıra sıfır. Buranın adı da orijin olarak belirtir. Orijin olduğundan kaynaklı bazı kaynaklarda O olarak görürsünüz. Orijin diğer anlamıyla merkez, bazı kaynaklarda da M harfiyle görebilirsiniz. Şimdi tam sayı doğrumuzda sıfırsa burası, şu taraf artı bir, artı iki, artı üç sonsuza kadar devam etmekte. Yine aynı şekilde eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, ne kadar sığıyorsa ben o kadar yazıyorum. Çünkü bu doğrulardan oluşuyor, sonsuza gittiğini biliyoruz. Aynı şekilde y tam sayı doğrumuz içinde bir, iki, biliyorsunuz artıları yazmasak da olabiliyordu. İsterseniz de yazabilirsiniz. Ama eksileri mutlaka yazmak zorundasınız. Evet, koordinat sistemimiz bu şekilde oluşuyor. Koordinat sistemimizde bazen bölgeler diyor. Bölgeler nedir? Bakın şuna göre yapıyoruz. Koordinat sisteminde burası birinci bölgedir ve saate ters yönde ilerler. Yani şura birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası dördüncü bölge. Şimdi bölgelerimizin adını nerede pozitif ya da nerede negatif olduğunu bazen ezberletiyorlar ki hiç gerek yok. Bakın şu bölgeye baktığımızda bu bölgeyi gören x'in pozitif olduğunu görüyoruz. Yani x burada sıfırdan büyük. Aynı şekilde bu bölgenin y'si de sıfırdan büyük. Bu şekilde x de sıfırdan büyük, y de sıfırdan büyük olarak ifade ediyoruz. Aynı şekilde gelin hep beraber Diğer bölgelerimizin özelliklerini inceleyelim. İkinci bölgedeki x'e baktığımda buranın x'i negatif, yani sıfırdan küçük, ama buranın y'si pozitif, yani sıfırdan büyük. Üçüncü bölgeye baktığımda buranın x'i sıfırdan küçük, buranın y'si de sıfırdan küçük. O zaman her ikisini de negatif olarak ifade ediyorum. Dördüncü bölgeye geldiğimde x'imiz pozitif, yani sıfırdan büyük, y'miz negatif, yani sıfırdan küçük olarak ifade ediyorum. Evet, koordinat sisteminin hepsinin tamamının özelliği burada. İsimleri ordin, or, ordinat, apsis, orijin, bölgeler ve bölgelerin özellikleri. Koordinat sistemimiz tamamen bu. Şimdi koordinat sisteminde nasıl yön buluruz, neresi hangi bölgeye denk gelir onu örnek üzerinde göstereceğim. Yine bir koordinat sistemi çizdim. Dediğim gibi doğrulardan oluşur. Mesela burada bize herhangi bir nokta versin. Diyelim ki A noktamız eksi ikiye artı üç olarak belirlenmiş olsun. Eksi iki artı üç noktamız nerede? Bakın harflerin sırasına göre. Baştakini x'te bulacağız, diğerini y'de bulacağız. X'te eksi ikiyi buldum burada. Y'de artı üçü arıyorum, o da burada. Bu ikisinin birleşimi bana A noktasını gösterir. Yani burası A noktası. Dolayısıyla herhangi bir e, su aracında eksi ikiye artı üç yönünde hareket et dediğinde kendini orijin noktasında gibi düşünüp bu yöne doğru hareket etmeni gerektiğini söylüyor. Başka bir nokta daha verelim. Mesela artı dörde eksi bir noktası. Yine her zaman olduğu gibi x'te artı dördü bulacağım, y'de de eksi biri. X'te artı dört, y'de eksi bir. Bu iki noktanın birleşimi bana B noktasını veriyor. Evet, sana noktayı verip koordinat sistemi üzerinde bul diyebilir ya da sana buradan bir yer verir, bunun noktasını sen yaz diyebilir. Şimdi de gelin C'nin noktasını biz yazalım. C'nin noktası. C'nin x'ine bakıyorum üç, y'sine bakıyorum iki. Dolayısıyla noktayı da bu şekilde bulabiliyoruz. Bazen tekli veriyor. Buna çok dikkat. Mesela diyelim ki D ikiye sıfır noktası. Bu ne demek arkadaşım? Y'de hiçbir şey bulmayacaksın. X'te direkt iki noktasını bulup direkt D olarak işaretleyeceksin. Ya da sıfıra eksi üç. X'te hiçbir şey bulmuyorsun. Ne yapıyoruz? Y'de direkt gelip eksi üçü bulup işaretliyoruz. Kesinlikle bunu böyle getirip eğri yapacağını düşünmüyorum. Zaten bizim konumuzda doğrusal grafikler. Eğrisel bir hareket olmayacak. Eğrisel hareketleri onuncu sınıfta parabol konusu içerisinde göreceksin. Şu anda bizim denklemlerimizde de hep doğrulardan oluşacak. Konumuz da zaten doğrulardan ibaret. Evet, kartezyen ve koordinat sistemimiz sıralı ikilide yer bulma tamamen bu. Bunun üzerine dayanır. Bunu bileceğiz ki bundan sonraki dersimizde doğrusal denklem grafiğine geçeceğiz. Bu konuyu iyice pekiştirmen lazım. Çünkü doğrusal denklem grafiğine geçtiğimizde artık ben sana noktaları verip sen o noktaları birleşerek doğrusal denklem grafiğini sen çizeceksin. O yüzden yer tayini çok önemli. Sen bunları tekrar ede dur. Ben de bir çay içeyim. Sonra tekrar burada buluşup doğrusal denklem grafiklerini halledelim. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.